خنک آن دم که نشینیم در ایوان من و تو، به دو نقش و به دو صورت، به یکی جان من و تو. خوش و فارغ ز خرافات پریشان من و تو. من و تو بی من و تو جمع شویم از سر ذوق.
Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever. When you kiss me, fever, when you hold me tight. Fever in the morning, and fever all through the night. Everybody's got the fever. That is something you all know. Fever isn't such a new thing. Fever started long ago. Romeo loved Juliet, and Juliet, she felt the same. When he put his arms around her, he said, Julie, baby, you're my flame. Thou give it fever. When we kiss that fever with thy flaming youth. Fever, I'm a fire. Fever, yeah, I burn forsooth. Everybody's got that fever. That is something you all know. Fever isn't such a new thing. Fever started long ago. Now you've listened to my story, and here's the point that I have made. That chicks were born to give you fever, be it Fahrenheit or centigrade, they give you fever. Ah, when you kiss them, fever, if you live and learn.
Fever till you sizzle. And what a lovely way to burn.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, sarp kayadan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, sarp kayadan geçen yola merhaba.
Ses, ses.
Acıda kahırda çekmiş geliyor, güneşten boşanmış kopmuş geliyor. Acıda kahırda çekmiş geliyor, güneşten boşanmış kopmuş geliyor. Bir ışık selidir sökmüş geliyor, ışıldayıp gelen sele merhaba. Bir ışık selidir sökmüş geliyor, ışıldayıp gelen sele merhaba. Okulda defterime, sırama ağaçlara yazarım adını.
Okunmuş yapraklara, bembeyaz sayfalara yazarım adını.
Yıldızlı imgelere, toplara, tüfeklere, kralların tacına.
En güzel gecelere, günün ak ekmeğine yazarım adını.
Tarlalara ve ufka, kuşların kanadına, gölgede değirmene yazarım. Uyanmış patikaya, serilip giden yola, hınca hınç meydanlara adını.
Ses, ses.
Evet. Sevgili Genel Başkanım, Semt Lokantası açılışımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizleri burada görmek, Bursa'da görmek, Bursa'da ağırlamak gerçekten bizim için bir onur oldu, gurur oldu. Tekrar hoş geldiniz ve ilk Bursa'daki ilk semt lokantamızı açıyoruz. Sizlerin sayesinde ve dört çeşit yemeğimizi de yine sizler sizlerin söylediği gibi altmış liradan vereceğiz. Siz bize söylemiştiniz altmış liradan vatandaşlarımız saat on bir buçukla on üç otuz arasında gelip buradan yine faydalanacaklar ve bundan sonra yine Büyükşehir Belediyesi olarak vatandaşlarımızın yanında, özellikle de ihtiyaç sahiplerinin yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Tekrar sizlere mikrofonu sizlere veriyorum Sayın Genel Başkanım. Buyurun. Tekrar hoş geldiniz.
Sayın Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, Büyükşehir Belediye Başkanım, belediye başkanlarımız, Bursa'nın, güzel Bursa'nın, yeşil Bursa'nın cana yakın insanları, üç gündür gösterdiğiniz yakın ilgiye, bu inanılmaz sıcaklığa, coşkuya teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği gibi büyük bir ekonomik kriz var. Bu kriz insanların en temel ihtiyaçlarını karşılayamama noktasına geldi, getirdi. Barınma sorunu var, beslenme sorunu var, giyinme sorunu var. Emeklilere bu aya kadar on bin lira veriyorlardı. Şimdi on iki bin beş yüz lira veriyorlar ve bunu sanki zam yapmış gibi gösteriyorlar. Bu beğenmediğimiz on bin lira Ocak ayında yirmi beş kilo kıyma alırken bugün zamlı diye verdikleri on iki bin beş yüz lira bu ay yirmi kilo kıyma alıyor. Yani en düşük emekli maaşı Ocak'tan bugüne bile beş kilo kıyma kaybetti. Bunun zeytinyağında, pirinçte, ayçiçek yağında, unda, margarinde, bulgurda, buğdayda her birinde durum farklı değil. Hal böyle olunca yani merkezi yönetim insanları yoksulluğa, açlığa mahkum edince bütün sorunları çözemesek de yerel yönetimler üzerinden sorunlara çare arıyoruz.
Bunlardan bir tanesi ilki İstanbul'da, İstanbul'un ilçelerinde hayata geçen, ardından tüm belediyelerimize hızla yayılan kent lokantaları, halk lokantaları bugün Bursa Büyükşehir'in söylediği ismiyle semt lokantası olarak karşımıza çıkıyor. Bugün burada Sayın Bozbey tarafından Bursa'daki ilk semt lokantası Büyükşehir'in açılıyor. Dört kap sıcak yemeğin altmış liraya verileceği, bir nebze olsun dışarıda yemek yemek zorunda kalanların ucuza, ekonomik olarak sağlıklı, besin değeri yüksek, iyi yemeğe ulaşabilecekleri bir seçenektir. Bunun için Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum, kendisini takdir ediyorum. Sayın Başkan ifade ediyorlar, yıl sonuna kadar bu sayı dörde çıkacak ve hızla artacak. Türkiye'de bütün C H P'li belediyelerde gücü yeten, bütün büyük şehirlerde ve güçlü il ve ilçe belediyelerinde bu hizmet ortaklaşacak. Önümüzdeki günlerde tabelasıyla, ismiyle tek tipleştirilecek. Bu noktada büyük ihtimalle kent lokantası isminde hepsinde birleşeceğiz ama o güne kadar semt lokantası adıyla da burada çok önemli bir katkı fayda sağlayacak olan bu lokantadan gelip karnını doyuracak olanlara şimdiden afiyet olsun diyoruz. Hali vakti yerinde olanlara şu çağrıda bulunuyoruz. Bu lokantalara mutlaka askıda yemek uygulası, uygulamasını da getiriyor. Yani dört yüz lira cebinde buna katkı sağlayabilecek parası olan birisi gelip bu lokantaya olmayan on kişiye ya da on öğrenciye kendi tarif edebilir. on kadına, on öğrenciye, on yoksula buradan gelip ücretsiz yemek yeme imkanı da yaratabilirler. Bu dayanışma içinde herkese çağrıda bulunuyorum. Bu iyi örneklerin artmasını ümit ediyorum. Üç gündür Bursa'dayım. Çok yüksek oylarla seçilen bütün belediye başkanlarımızın ilk yüz günlük icraatları sonucunda halkta büyük teveccüh uyandırdıklarını gördüm. Bursa'da bir tane niye C H P'ye oy verdim pişmanım diyen görmedim. Ama sizin gibi helal olsun, hakkımı, oyumu helal ediyorum diyenleri gördüm. Üç gündür Bursa'da.
Size hizmet etmeye devam edeceğiz. Halkçı belediyeciliğe devam edeceğiz. Şeffaf, israftan uzak, hizmet odaklı, halk odaklı belediyeciliğe devam edeceğiz. Belediyecilikte destan yazmaya, belediyecilikte tarih yazmaya devam ediyoruz. Türkiye'nin makus tarihini değiştirmeye, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini iktidar yapmaya yürüyoruz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Çalışacak emekçi kardeşlerime başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Dünyanın ucunda bir gül açılmış, efile file sen yele merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkayadan geçen yola merhaba. Karanlığın sonu bir ulu şafak, Sarpkayadan geçen yola merhaba.
Everybody's got a fever. That is something you all know. Fever isn't such a new thing. Fever started long.
Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. Uh, all but my heart is in Havana. There's something Havana, Havana, ooh, na. Vino a buscarme y ahí lo encontré. Mi corazón, sigo las que yo tuve.
Bravo. Bilemiyor ki abi. Ulan beceremeyecek gibi. Şimdi bir de böyle yapıyoruz değil mi? Ha, öğrendim senden. Pazartesi. Tamam mı? Tamam.
Dur, dur, sana yemek vereyim. Yemek. Al. Doldurduğum ekmeği vereyim. Al sen de al. Çatal ver oradan. Oradan al.
Arkadaşlar, bugün bugün ücretsiz. Gelen abi, gelen abi vatandaşlarımıza bugün ücretsiz veriyoruz.
Bugün yemekler bizden. Buyurun.
Evet. Bugün Genel Başkanımdan yemek.
Ya.
Şenol abi, Şenol abi fotoğraf alsak tatlı koyarken. Pardon. Yok, tatlı tatlı koyarken. Tatlı yok.
When I heard that sound, when the walls came down, I was thinking about you, about you. When my skin grows old, when my breath runs cold, I'll be thinking about you, about you. When I run out of air to breathe, it's your ghost I see. I'll be thinking about you, about you. I reached out for your hand.